Bir şey diyeceğim Robbie.
Ben sıkılıyorum ya, her hafta siz bana bok atıyorsunuz ya vallahi bu konularda
Evet.
Ben sana ben sana atmıyorum ki.
yani. Ülkem, hayır ülkem hakkında her hafta bak ben bu hale getiriyorsunuz beni ya.
Ben o ben olanı söylüyorum sana.
Ben
Üst üste değil.
Abi.
Bırak.
sıkılıyorum.
Robbie konuşsun lütfen.
Tamam.
Sen de konuş ama üst üste değil. Robbie
Tamam.
Ben öncelikle bunu söylemek istiyorum bak arkadaşlar, yirminci bölüme geldik değil mi bak?
neyse isyanını söyleyebilirsin kardeşim.
yirminci bölüme kadar bak hakikaten kibar Robbie, bilmem ne Robbie, işte şu an ben her hafta trip atmak zorundayım. Çünkü <laughs> siz bana bok atıyorsunuz ya her halde ülkem hakkında.
Dinleyin. Evet devam et.
Ama gerçekten İngilizler, yani dünyada siz hani İngiltere'ye giden var mı, bilen var mı neyse bilmiyorum ama İngiltere'deki kadınlara evet. Yani çirkin kadınları var. Türkiye'de çirkin kadın yok mu?
Var.
Var, var tabii ki. Var tabii ki.
Tamam bir dakika evet.
Var.
E, tamam.
Tabii ki var.
Tamam.
Ve güzel kadınlar var, kötü kadınlar var, e, şey kötü niyetli kadınlar var. Yani çok fazla bira içen kadınlar var, çok fazla bilmem ne yapan kadınlar var. Her türlü bu dünyada kadınlar var yani. Bu...
Ama şimdi bak e, açık açık senin yüzünün karşısına geçmiş adam diyor ki çirkinsin kardeşim İngiliz kadınları. Bu taraftan Danilo da öyle diyor.
Aha.
Diğerleri bilmiyorum ne düşünüyor ama.
Ömür abi zaten zaten bak zaten dünya biliyor.
Emma Watson ya. Çok severim.
İngiltere ne kadar güzel kadın varsa ya Slovak'tır, ya İtalyandır, ya
Elizabeth Hurley de mesela. Çirkin bir kadın.
Ya İngiliz de abi.
İspanyoldur.
Yani.
Yani
Bravo!
İspanyol
bak aslında şey.
Söyledim.
Bu arada bir şey söyleyebilir miyim? Sana sana atmıyorum. Tamam, gerçek olanı söylüyorum yani. Şimdi yani gerçek olanı şey ben bir, bir tane şey
Gerçek olanı nasıl söylüyorsun Antonio'cum? Sanki böyle bütün İngiltere'ye gidip bile gitmedin sen.
ya fark etmez, ben İngilizleri dışarı çıktığını görüyorum.
Yani
Ben Taksim'de kaç tane İngiliz gördüm.
bak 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 işte o.
Amerika'da gördüm, orada gördüm. Hep sarhoşlar böyle. Hey, what's up man? Böyle hayvan gibi.
E ne yapsınlar?
Bana ba- bana niye vuruyorsun?
Ee, Ahmet, ne biçim kadınlar ya? Kadınlar böyle. I want a pint, mate. Hey, what you...
Yani ben sana bira vereyim ya.
Bir dakika bu.
Dur. Ya.
Hakikaten bu ne abi yani? Sen bira istiyor musun?
Dur, tamam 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 tamam.
Bira.
Tamam, sen kazandın.
Bira istiyor musun? Hayır çünkü çok saçma.
<laughs>
Yani o aslında onun söylediği şey şu. Ben size söyleyeyim bak. Gerçekten diş. Yani İngiltere'ye gitmeyen varsa hakikaten bunu söyleyeceğim. Gerçekten İngiltere'de çok fazla bira içilir. Ama ne yapsın? Kadınlar mı evde mi otursunlar yani?
Ne içsinler ya, değil mi?
Hayır, ben demedim ki evde otursun.
Yani çalıştı.
Onu demiyorum. Ben sadece yani ben İngiliz kadınları su içtiğini görmedim. Yani sürekli bira var. Pint, pint, pint.
Sen bakmadın da içiyorlardır belki.
Zaten şey...
Abi yok, içmiyorlar ya. Sabah kalktığında bira içiyorlar.
Ay sen çok cahilsin abicim gerçekten.